Parti grubunda gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan İYİ Parti lideri Meral Akşener, yeni Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'na uyarılarda bulunarak, "Görünen o ki o koltuğa yeni talipler var. Hocam dikkatli ol. Ayasofya imamı da Merkez Bankası Başkanlığı'na göz kırptı" dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener grup toplantısında son günlerin gündem konusu olan Merkez Bankası Başkanı değişikliğiyle ilgili açıklamalar yaptı. Akşener, cumartesi günü Naci Ağbal'ın yerine Merkez Bankası Başkanlığı görevine getirilen Şahap Kavcıoğlu'na son günlerde sık sık yaptığı çıkışlarla adından bahsettiren Ayasofya İmamı Mehmet Boynukalın üzerinden seslendi. Boynukalın'ın dolar, kur ve benzeri alanlardaki yorumlarını hatırlatan Akşener, Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'na, "Merkez Bankası Başkanı'nı uyarmak istiyorum. Görünen o ki o koltuğa yeni talipler var. Hocam dikkatli ol. Ayasofya İmamı da Merkez Bankası Başkanlığı'na göz kırptı. Sayın Başkan siz siz olun, o koltuğa alışmayın" ifadeleriyle seslendi. Kadın cinayetleri konusu üzerinden AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'le girdiği polemiklerle sık sık gündeme gelen Mehmet Boynukalın, son olarak Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi ve kurla ilgili yaptığı faizin azaltılması ve sonunda tamamen kaldırılması hem İslam'ın hem de aklın gereğidir. Güçlü ekonomilerde faiz yüzde sıfır bir arasında. O sebeple faizcilerle mücadele etmek de İslam'ın bir emridir. Önceki tweetim biraz da bununla ilgilidir açıklamasıyla dikkat çekmişti.